Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, bazı internet sitelerinde yer alan Atatürk Havalimanı'nın imar planı değiştirildi başlıklı haberlere yönelik bir açıklama yaptı, gerçek dışı dedi. Açıklamada TOKİ'nin tüm ihalelerini yürürlükte olan yasalar ve ikincil mevzuatlar çerçevesinde gerçekleştirdiği belirtildi. Bazı internet haber sitelerinde yer aldığı gibi ihale tarihi ve kesinleşen ihale kararının bildirilmesinin öncesinde herhangi bir çalışmaya başlanmış olması söz konusu değildir. Söz konusu ihale dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu ve ikincil mevzuat çerçevesinde her türlü şeffaflık ve rekabet ortamında gerçekleştirilmiştir. TOKİ'nin yaptığı açıklamada İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ve Millet Bahçesi'ne ait sosyal donatılar inşaatlarıyla altyapı ve çevre düzenlemesi işi ihalesinin yirmi dokuz Nisan'da yapıldığı hatırlatıldı. Kesinleşen ihale kararının on Mayıs'ta isteklilere bildirildiği belirtildi.